Sonuna kadar kadromuz netleştiğinde tam olarak burada kararımızı vereceğiz ama Galatasaray takımının her futbolcusu kaptandır. Her futbolcu sahada kaptanlık yapar. Ya ben kendimden örnek vereyim. Ben Galatasaray'da yaklaşık ilk bölümde 10 seneye yakın oynadım. Kaptanlık yapamamıştım. O yüzden yani Galatasaray kaptanı olmak tabii ki çok önemli. Ama dediğim gibi burada çok önemli, çok özel oyuncularımız var. Takım kaptanlığı için de yani saha içerisinde liderlik için de hepsi hazır olacak. Başkanımız da söyledi. Yani bununla ilgili de bu maçtan sonra karar veririz. Özellikle transfer dönemi kapandıktan sonra takım kaptanlarıyla ilgili de kararımızı vereceğiz. Şu an aktif olan zaten kaptanlarımız var. Yani biz Kerem'in performansından da çok memnunuz ve biliyorsunuz belli bir dönem Kerem'in ayrılma isteği vardı. Bunun üzerinde de çok fazla konuşuldu, çok fazla o dönem.